Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bu videoyu karanlıkta çekiyorum çünkü korku oyunu oynayacağız. Evet, bu kadar. Yani The Baby in Yellow, şeytan bebeğin bakıcısı olacağız. Oo. Reklam uygunsuz da ondan dolayı durdurmak zorunda kaldım. Devam edelim. Evet, şimdi başlayabiliriz oyuna. Ki ben biraz biliyorum arkadaşlar oyunu. Ama biraz hani ucundan mı baktım? Eski versiyonu uğraştım yani sadece bu evdeki versiyon. Diğer versiyonlarını da birkaç bir şey izleyip baktım. Yani diğer chapter'larına da baktım. Bugün bir iki chapter falan tamamlarız. Belki 3 chapter tamamlarız, bilemiyorum. Belki de ikinci chapter tamamlayamayabiliriz. Yani çünkü ben ikinci chapter'da zorlandığım bir bölüm var. Şu anahtarları alıp açıyorsunuz. Nereye gitti bu? Bir dakika, onu değiştireceğim. Şunu alayım. Başka varsa. Başka varsa alayım. Mutfakta vardı sanırsam bir tane şu tam olarak şu.
Hide.
Yani ben biliyorum. Onların yerini falan ezberlemeye çalıştım ama hepsini ezberledim. Ben bir de bunu bir kere daha önce oynadım. Silip geri yükledim arkadaşlar bu videoyu çekmek için. Gel lan. Biz daha sonra kitap okuyacağız değil mi de? İzlediğime göre arkadaşlar öyle bir şey gelmiş. Kitap okuyacakmışız. Geç. Prense kedi. Hatta kitap ben size okuyayım hadi. Kıyı boyunca uzak diyarlarda tepesinde karanlık yıldızlarla prens derin uykularda. Bir kedi yatağına atlayana kadar gizli bir bahçe buldum dedi kedi büyük bir zevkle. Heyecanla dışarı koştular. Geceleyin kaşifler altın bahçe kapısından geçtiler. Güzel ağaçlara bak. Güzel çakılı yol boyunca yürüdüler. Rengarenk çiçeklere bak. Muhteşem akan çeşmenin yanından geçtiler. Dans eden suya bak. Bak, bak, bak.
Ama prens bahçeyi sevmedi ve ağaçları tekmelemeye başladı. Çiçekleri kazdı, çitleri tuttu ve tüm yaprakları söktü. Zevk için her şeyi mahvetti. Kedi korkuyla izledi. Ne büyük hata yaptın diye bağırdı kedi. Onu asla buraya getirmemeliydim. Bitirdik. Çık ve kapıyı kapat dedi ya. Ben sizi şuraya alayım arkadaşlar. Şöyle alacağım sizi. Çünkü görev yarıyorum. Çık ve kapıyı kapat. Ebeveynlerle kamera TV'de tamamdır. Şöyle hemen gidelim. Gidiyorum şu an. Bebeği sakinleştireceğiz. Ha, kapısı açılsın. Bebek burada olmasın, aşağıda olsun. Ne oldu? Sen niye üzgünsün bakayım? Hiç öyle acılı acılı bakma, lanetli olduğunu biliyorum. Yürü git. Evet. Biz şimdi ben bunu nereden bulacağım onu da şu şey arıyorum da. Bir dakika. Bir dakika. Elimdeki bu şey. Bir gelsene Necmi Allah aşkına. Hayır, orada ben bebeğin adını Necmi koydum. Tamam, ben bunu yarın halledeceğim. Şuraya şöyle koyalım. Yani sonraki ikinci gecede. Prens'e kedi. Kediyi koyacağız o zaman. Değil mi? Gel lan buraya kedi. Yatağa koydum ha. Hadi. Kapıyı kapatıyorum. Uyu valla bak beni delilendirme hadi. Ne olunca istediğin gibi kızabiliyorum da. Burası değişmiş. Ben bulurum anahtarı. Ben niye buralara hiç girmemişim lan? Ben anahtarı bulurum. Burası hala kilitli. Üçüncü gecede açılacak. İyi bakıyorum da bana diyor ki 7 ruh daha kurtar. Nereden kurtarayım ben 7 ruh? Var mı buralarda başka bir yerlerde ruh mu? Aga ruh dedikleri şu kediler. Topladım ya.
Birinci chapter'dan başlamışlar ya. Eskiden birinci geceden başlamıyor abi. Birinci gece normal bir şey yok. İkinci gece işler garipleşmeye başladı. Üçüncü gecede artık yavaştan bizi şey yapmaya başladılar ya, şey yaptırmaya. Söylemeyeceğim şimdi topluluk kurallarına <laughs> aykırı bir kelime değil mi tam olarak bilmiyorum. O yüzden söylemeyeceğim ama anlayanlar anladı. Bak. Hayır. Abi öyle bir korkuyorum ki o reklam geldiğinde. Neden mi korku oyunda öyle bir reklam gelir? Şimdi bebe arkadaşlar şöyle bir şey olacak. Biliyorum. Biberon yok. Kapı da kilitli. O zaman ben önce şöyle bir bardakları kırayım. Amacım sırf videoyu uzatmak. Tabaklar ne güzel uçuyor. Wow. Oğlum çok eğlenceli lan. Tak. Şimdi arkadaşlar ben buradaki yolu biliyorum. Burada şurada olacak bilmiyorum. Burada değil miydi? Neredeydi lan? Her oyuna girdiğinde yerini değişmesi hoşuma gitmedi. Bu buraya nasıl geldi? Az önce yoktu. Hadi bakalım. Sen var ya. Oğlum sen lan. Ne? Bez kaçacak gidecek değil mi? Ben bir de onu kovalayacağım şimdi. Bak arkadaşlar şimdi iyi izleyin. Gel lan. Gerizekalıyız. Gerizekalısın lan sen. Neredesin lan? Bak. Ah! Gel lan buraya. Eğleneceğiz diye senin korkundan ölecek de değiliz yani şimdi burada Necmi bebek. Arkadaşlar. İnanmıyorsanız videoyu geriye sarın da görün ya. Videoyu geriye sarın ve gözlerine odaklanın bebeğin. İnanmıyorsanız. Lan oğlum o neydi? Senin için harbiden şeytan var.
Yine ben okuyorum. Tavşan ziyarete geldi. Prens oyun zamanı dedi. Ama büyük ve kırmızı gözünü korkuttu. Ve kalmak istemedi. Hızlıca çıkışa doğru. Minik tavşan zıpladı. Prens hemen arkasından koştu ve durdurulmalı diye bağırdı. Karanlık okuyordum ben takipçilerime güzelce. Bebe doğru peş koy. Bu mu ne doğru peş al? Bak illa 5'e mi koyacağım ha? Üçüncü geceden edeceğiz arkadaşlar tacı. Minik koridorlarda onu kovaladı. Hop hop hop. Amansız boş bir uçuş. Hop hop hop. Sarayın içinde döne döne bir görünüp bir kayboldu. Hop hop hop. Prens harbiden adı Prens değil miydi ya sadece? Prens onu yakalayamadı. Yüreği öfkeye doldu. Tavşan kapıdan dışarı çıktı ve yolda gözden kayboldu. Prens bağırdı. Yeni arkadaşlara ihtiyacım var. Daha çok. Şimdi başka. Ben getireceğim sana, merak etme sen dedi. Sevgi dolu şefkatli annesi. Oğulları hiç onlara benzemiyor yalnız. Keşke ışık koysalardı ya.
Hide.
Saat kaç bakın arkadaşlar. 0000. Gerçek dünyada saat kaç? 23.17. Bu kapı niye açılmıyor? Bu kapı ilgili bir şeyler var eminim. O kapı da yeni eklenmiş oyuna. Benim Kara Kedi versiyonu oyununda bu yoktu. Uçak. Harbiden mi ya? Lego. Köpük dart da tren. Güzel artık oyuncakları temizle ya. Birkaç tane balon gelsin ha. Hadi. Bir tane daha falan onu asla oynamayacağım. Neyse. Hadi. Bu tavşanın burada ne işi var? Bakın gelmiş buraya kadar.
Tavşan şimdi gitmiş. Şu kapıyı kapatalım ya. Gece kanepede uyuyoruz. Ceylan da yatmasın. Şunun için kaç lira gerekiyor şunun için, şu şey için. Bu evde işte altı ruh daha var ve ben bulamıyorum değil mi? Nerede abicim altıncı ruh, hadi. Siz söyleyin de ben ona göre bulayım hadi. Ben bu eve geri dönmeyeceğim herhalde. Ya diğeri bu eve dönmeyeceğiz ama diğer buna benzeyen evde bence açacağız onu. O zaman. Çünkü başka nerede olacak oğlum bu? Evin her yerinden ruhlar topladık. İkinci geceyi de atlattık. Evet. İkinci geceyi de atlattık. Sırada üçüncü gece var. I will kill you diyerek devam edelim. Bu korkunç sesleri ben gece gece çıkartıyorum. Siz gece gece izlemeyin. Bir de korkudan küfür edersem kusura bakmayın. Allah'ım. O reklamlar neden korku oyununda çıkıyor ya? Öyle saçma saçma. Bakıyorum. Rahatla kanepede TV'de, tamam. Karnımız da acıkmıştır ya. İki gecedir bir şey yemiyoruz. He söyle. Peynirli bir tost. Ben peynirli tost sevmiyorum. Ben şu anda size kendi yaptığım tarifi yapacağım. Ekmeği ikiye sonra malzemeler ekleyeceğiz. Bir dilim peynir alıyorsunuz. Şöyle koyuyorsunuz. Üstüne sonra jambon koyuyorsunuz. Sonra üstüne bir peynir daha koyuyorsunuz. Sonra yap. Yeraltı çıkıyor. Bütün emeğin gitmesini istemiyorum şu an. İki tane domates koyuyorsunuz üst üste. Sonra bunun üstüne jambonla bir katman daha çekiyorsunuz. Üstüne bir dilim turşu. Bir dilim ama. Bunları tost makinesinde dur. Üstüne de kapattık. Tost makinesine böyle basıyoruz. Sonra tost makinesi patlayacak. Kaç kaç.
Eskiden burada da vardı. Şimdi toz makinesinde olmadan oluyordu hem de. Şimdi feed me. Beni doyur. Arkadaşlar yolu ezbere biliyorum, merak etmeyin. Şöyle olsun, evet. Merak etmeyin, yolu ezbere biliyorum. Ben yanlış yoldan gitmek istiyorum, bir dakika. Yanlış yoldan gideyim de video uzasın diyeceğim de. Hiçbir şey yanlış yol değil ki. Biri kısa yol, biri uzun yol. Sus lan. Sen korkuyorsun, gel. Daha beni korkutmayı beceremedin oğlum. Senden korkan senin gibi olsun. Geç lan şuraya. Bir dakika lan. Gel sen. Senin tuvaletinde vardır şimdi, bekle. Bezini değiştirek. Çok mu bizi acaba? Ne haber? Hay Allah. Ben senin elini gözünü sıçayım. Ha. Uyu uyu sen uyu. Uyan lan. Uyanmadım. Lan seni o kadar suyun içine attık. Niye böyle yavaş yavaş yürüyorsun karakter? Hızlı yürüsene. Prense koyun okuyacağız mı? Koyunlu bir kitap okuduk, çözdüm. Koyunu koyacağız. Bismillah. Saray boyunca soğuktu.
It was cold from.
Ay dışarıda parlıyordu. Rüzgar esti esti. Eyvah. Perdeler ardına kadar açıldı. Küçük prens yatağından dolayı uyuyamadı. Bu yüzden anne seslendi. Lütfen git ve koyunlarımı bul.
Susadım dedi prens. Koyun bir elçi getirdi. Ben kirliyim dedi. Prens koyun kıyafetlerini değiştirdi. Koyun kıyafetlerini değiştirdi. Yorgun dedi prens. Seni saymama izin ver. 1, 2, 3. Bir şey daha dedi prens. Uykuya dalmadan önce büyük kırmızı gözlerini açtı, koyuna bakmak için dedi. Hadi gel rüyalarıma katıl. Sonsuza kadar kafamda kal. Koyun itaatkar bir şekilde öne çıktı. Korku zitini tüketti. Dedi diş ettik lan bebeğimde.
Good night.
Eyvallah abicim, eyvallah eyvallah. Pek de korkmadı ama neden bilmiyorum. Ay ay. Chapter 2, chapter 2, chapter 2. Dur lan. Bir yapa bakayım ne? Neymiş bu? Reklam oyunlarını oynamıyorum. Şaka yaptım. Ama günlük hayatımda oynuyorum da. Ticari oynamıyorum. Şaka yaptım. Şey olsun, zaman geçsin ya. Daha pahalı. Şimdi başka. Daireye mi gireyim abi? 10 numara. Daireye gir. Yukarıya çıkma. Ay ama yukarı çıkma diyor. Baş aç, baş aç. Beyaz tavşanı takip et. Abi beyaz tavşan beni onun kazını tutulmaz değil mi? Biz 24. kattayız. Ha? Abi bu oyuncak şimdi burada.
Sakinim. Şimdi Chapter 2 Pigman çılgınlığı geldi. Onu da bir başka videoda mı oynasam? Ya 22 dakika bence yeter. Pigman çılgınlığı başka bir bölümde oynarım arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.